Vallahi çok memnunuz. Güzel yaptılar her tarafa. Ağaçları budadılar, badanasını tamir yapıyorlar. Memnunuz yani.
Güzel yani başkanımız iyi çalışıyor mesela göller olsun temizlettiriyor yollara. Başkanımız da memnunuz. Yani yani yaşlılar olsun, işçiler olsun herkes memnun. Her zaman arkasındayız. Yol olsun, su olsun. Bir sıkıntı olduğu zaman başkanımızın yanına gidiyoruz. Her türlü hallediyoruz. Muhtar olsun. Yani köy olarak olsun, göller olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani yollara işte temizlediler. Süpürge arabası geldi, süpürdü. Yani memnunuz yani hiçbir sıkıntımız yok yani.
Şu an belediyenin ağaç budama, parkları düzenleme, onun cami boyama, onun kahvenin boyanması, bir de köy içindeki atı, pisliklerin kaldırılması. Başkan şu zamana kadar bizim köyün her şeyi eksiğini yaptı yani. Biz başkanımızdan memnunuz. Şu an Türkiye genelinde en çok ilçe arasında çalışan belediye başkanı bizim başkan var yani. Köylerin her eksiğini yaptı yani. Şu an bizim köyün başkan geldiği zaman köy bizim cami berbat haldeydi. Tabanda fayansı hiçbir şey yoktu. Hepsini Serkan Başkan yaptı. Ondan Allah razı olsun.